Başlığa bakıp da aman ne kadar büyük laflar etmiş, ben daha önce de katmer yedim demeyin. Böylesini gerçekten yemediniz. Haşhaşlı katmer, Eskişehir'in meşhur haşhaşlı katmeri. Ben daha önce kanalımda e, haşhaşlı katmer tarifi vermiştim. Hatta şuraya bir yere linkini koyayım. Onun içinde yoğurt vardı, daha farklı yapımı vardı. Bu e, sadece üç malzemeyle yapılıyor. Un, su, tuz, çok azıcık da sıvı yağ gezdireceğim. İnanın böylesini gerçekten yemediniz. Çok beğeneceğinizden eminim. Yapıp denedikten sonra anlayacaksınız. Öncelikle hamurumuzu yoğurmayla başlayalım. Haznemize iki buçuk su bardağı oda ısısında su ekliyorum. Su bardağı ölçüm iki yüz elli mililitre. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Suya ekledim. Normalde una eklenir. Sonrasında da unumuzu eklemeye başlıyoruz. İlk etapta üç dört bardak ekledim ve karıştırmaya başladım. Kontrollü ekleyelim unumuzu. Bir çay bardağının da şöyle dibinde bir parmak olacak kadar da sıvı yağ ekliyoruz. Toplamda kullandığım un miktarı tamı tamına iki yüz elli mililitrelik bardakla yedi bardak un kullandım. Hamurumu un serptiğim tezgahımın üzerine aldım. Şöyle güzelce bir toparlıyorum. Hafif ele yapışan, yumuşak, çok özlü bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumu önce ikiye bölüyorum. Daha sonra da otuza böleceğim. Hazırladığımız yumakları un serpmiş olduğum tepsiye alarak üzerine de temiz bir, e, mutfak poşeti geçirerek veya bir bezle kapatarak kurumalarını engelliyoruz. Bir on beş yirmi dakika kadar tepside bekletiyoruz. Hamurlarımız tepside dinlenirken, e, katların arasına sürmek için yağ hazırlayalım biz de. iki yemek kaşığı tereyağı, hafifçe eritiyoruz, çok kaynatmayalım, yakmayalım. Ve bir su bardağından bir parmak eksik de sıvı yağ ekliyoruz tereyağımızın üzerine. Hemen haşhaşımızı da hazırlayalım. Yaklaşık dört yüz gram kadar haşhaşım var. Haşhaşın üzerine iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra bir su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde de sıvı yağ ekleyerek hepsini güzelce karıştırıyorum.
on beş dakikadır tepside dinlenen hamurlarımızı artık beşerli bir gruplar halinde alıyoruz. Şimdi size burada iki tane yapılış yönteminden bahsedeceğim. Bir tanesi bu. Her birini ayrı ayrı açarak üzerlerine hafif böyle kaşıkla yağ değirerek ya da parmağınızın ucuyla yağ değirerek hiç oklava kullanmadan böyle beş tanesini ayrı ayrı açmak. Beşini de açtıktan sonra bir tanesini alarak üzerine yağ ve haşhaş ekleyerek açmaya başlıyorum. Haşhaşı da güzelce yayalım elimizle veya kaşıkla. Ondan sonra ikinci hamuru üzerine ekleyeceğiz. Bu şekilde bir yağ bir haşhaş olmak üzere beş taneyi de üzeri, üst üste açıyoruz. Bir taneyi üste koyduktan sonra hemen en alttakini çevirip onun üzerine koymaya başlayalım. Çünkü alttaki hamur kendini çekebilir, altta küçük kalmasın diye bir alttan bir üstten ekleyerek devam edelim. Bu beş tane hamuru aynı şekilde bir yağ bir haşhaş olacak şekilde üst üste diziyoruz. Bu birinci yöntem, bu da pratik ama ikinci yöntem bana daha pratik geliyor. Onu da az sonra göstereceğim. Bu birinci yöntemle fark etmez yöntemi aslında, hangisi kolayınıza geliyorsa sonuç aynı, hepsinin lezzeti aynı. Bu muhteşem lezzetten kesinlikle mahrum bırakmayın kendinizi derim. Öyle ya da böyle. Ben Eskişehir'de büyüdüğüm için e, bilirim ve şimdi de gittiğim zaman her zaman her yerde görüyorum. Hemen hemen her köşe başında bu haşhaşlı gözlemeleri satan bir fırın ya da fırınlardan alınmış, paketlenmiş şekilde marketlerde bile satılır. Çok meşhurdur. Gerçekten çok lezzetlidir. Ama tabii ki evde yapılanı daha da başka. Beşinci hamurumuzu da en üste koyarak onun da üzerine yağ ve haşhaş sürerek kenarlarını da çekiştirerek kare formu veriyoruz. Kare formu vermemizin sebebi rulo yaptığımızda kenarlar zayıf kalmasın diye. Güzelce çekiştirerek ve bol bir şekilde rulo yapıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzu rulo yaptıktan sonra da aynı açma yapar gibi bir ucunu sağa bir ucunu sola kıvırarak kendi etrafında dolayarak ucunu da altına sıkıştırıyoruz ve bir kenara alıyoruz.
Diğer yöntemde de hamurları tek tek açmıyorum. Sadece böyle yumak halinde alıp altına biraz yağ sürüp, zaten tezgah yağlı, hafifçe büyütüp üzerlerine ve aralarına yağı ve haşhaşı sürüp üst üste beş tanesini bu şekilde elimle açarak koyuyorum. Bu yöntem bana daha kolay geliyor. Artık sizin hangisi daha kolayınıza gelir bilemiyorum. Ama bu sanki daha kolay gibi gelecek. Bir alttan bir üstten çevire çevire ekleyin hamurlarınızı. Çünkü üsttekini büyüttükçe alttaki küçük kalıyor. Alttaki küçük kalmasın diye ara ara çevirerek alttaki katları da aynı hizaya getirmeniz önemli. Bu şekilde bir alttan bir üstten ekleyerek beş adet hamurumuzu da yine aralarına katmanlarını sürerek, e, bitiriyoruz. Hiç burada oklava ya da merdane kullanmıyorum bu yöntemde. Tamamen hepsi birlikte bittikten sonra yine elimle büyütmeye devam ediyorum. Bu şekilde elimizle çekiştire çekiştire büyüterek ara katları diğerlerinin boyuna getirerek kare formunu veriyoruz. Kare formunu verdikten sonra da üzerine tekrar haşhaş sürüp bol bir şekilde rulo yapıp katlıyoruz. Benim böyle elektrikli bir tandırım var. Eğer sizde yoksa tavada da yapabilirsiniz tabii ki. Siz tavada yapacağınız zaman benimki kadar büyütmeyebilirsiniz. Daha küçük formda açarsanız tava boyutunda sizin için daha kolaylık olacaktır. Elimizde biraz büyüttükten sonra biraz da merdane ile üzerinden geçerek arkalı önlü çok güzel bir şekilde pişiriyoruz. Pişirme tüyolarından bahsedecek olursak da hamurunuzu çok fazla inceltmeyin. Şöyle yarım parmak kalınlığı yetecektir. Bu şekilde ikiye katlayarak tavaya veya işte tandırınıza veya sacınıza, nerede pişirecekseniz güzelce alalım. Altı güzelce kızardıktan sonra üzerini çevirelim. Üzerini çevirdikten sonra da hafifçe yağlarsanız çok daha yumuşak ve lezzetli olacaktır.
Arasını yağladığınız yağlardan bir kısmı mutlaka kalmıştır. O kalan yağla üzerinde yağlarsanız güzel olacak. Hazır mısınız bu çıtırtıları duymaya? Hepsini pişirdim. Üst üste aldım. Kocaman kocaman. Tabii ki sizin bu kadar kocaman olmayacak eğer tandırınız yoksa. Tava büyüklüğünde açın. Ben biraz tandır büyük diye büyük açtım. Şimdi şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Çıtırtıyı duyabiliyor musunuz? Yine hepsi aynı. Hem yumuşacık hem çıtır çıtır. Şöyle güzelce kesip servise hazırlayalım. Bakar mısınız? Kat kat ayrılıyor. Şöyle göstereyim. Katlarını yakından göstermem lazım size. Bakar mısınız katlarına? Çıtır çıtır. Hadi bakalım bu hafta sonuna yetiştirin. Yapın. Tadına bir bakın. Eğer beğenirseniz beni her zaman nerede bulacağınızı biliyorsunuz. Lütfen abone olup beğeni koyup yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.